Gelecek sezon Lewandowski ile yola devam etmek istemeyen Barcelona aradığı forveti buldu. Katalan devi Bayern Münih'te bu sezon muhteşem bir performans ortaya koyan Harry Kane'i kadrosuna katmak istiyor. İngiliz basınında yer alan haberlere göre 32 yaşındaki forvet oyuncunun serbest kalma bedeli 65 milyon euro. İspanyol ekibi bu bedeli ödemeye hazır durumda. Bu sezon Bayern Münih ile 22 maça çıkan Harry Kane 26 gol ve 4 asistlik inanılmaz bir performans ortaya koydu. Yıldız futbolcunun sözleşmesi 30 Haziran 2027 yılına kadar devam ediyor. İngiliz forvet geçtiğimiz sezon Bundesliga'da attığı 36 golle altın ayakkabı ödülünü almıştı. Ayrıca kariyerinde ilk kez lig şampiyonluğu sevinci yaşamıştı. Bilindiği üzere Galatasaray forması giyen Victor Osimhen'in de Barcelona'ya transfer olacağı iddia edilmişti. Peki siz bu transfer iddiasına ne diyorsunuz? Harry Kane Barcelona'da iş yapar mı? Yorumlarda belirtin lütfen.